Ne? Yasemin Karatan mı dedin?
Evet.
Onun korumalığını mı yapıyor Adem?
Evet, sen nereden tanıyorsun?
Ay tanımayan mı var ayol? İkide bir de magazin programlarına çıkıyor o kadın.
Evet, hatta dergilerde bile fotoğrafları var. Bilmem kimin hayrına diye giyinip süslenip mankenler gibi fotoğraf çektiriyor.
Çok güzel kadın zaten. Mankenlere taş çıkartır.
Aa.
Ben niye tanımıyorum bu kadını peki?
Hatta haberini bile yaptılar. Korunması var diye. Ay ben Adem abi olduğunu nereden bileyim? Gerçi resimleri var ama.
Görmedim ben.
Dur ben bunu hemen göstereyim sana.
Vallahi iyi dayanıyorsun Nevin. Benim kocam öyle bir kadının korumalığını yapsa çatlarım kıskançlıktan.
Vallahi ben hayatta izin vermem.
Vermezdin. Bu kadar iyi para verecekler. Sonra bir de patronun gel otur diye böyle güzel bir villa verecek. Sen adamı eve kapatacaksın. <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu.
Bana milyarları versen ben kocamı kaybetmemek için izin vermem.
Kocanın gözü dışarıda olduktan sonra eve kapasan ne fayda kız?
Ha? Buldum. Gerçekten çok güzel kadın.
Ya yok canım, ben güveniyorum kocama. Siz de merak etmeyin.
Yani hanımlar. Kızım, bakma sen bu karılara. Hasetlerinden ne diyeceklerini şaşırdılar. Sen kocanı tanımıyor musun? Adem iyi çocuktur. Evine, ailesine bağlı. Seni de seviyor.
Adem'den hiçbir şüphem yok zaten teyze ama bazen böyle uykularım kaçıyor. Allah beni cezalandırmak için eşimi elimden alırsa diye.
Ne diye cezalandırıyormuş Allah seni?
Sence?
Şişt, sus bakayım. Düşünme bunları. Kızım Allah seni affetmeseydi eğer hiç gün yüzü gösterir miydi sana? He? Bak ne güzel. Kocan artık dizinin dibinde. Mis gibi de işi var. Durduk yerde canını sıkma. E ama kendine de bak biraz. Yani kuaförüne git, manikürünü, pedikürünü yaptır, makyaj yap. Çarşıya çık, üstüne başına bir şeyler al. Ben mi öğreteceğim kızım sana bunları?
Allah Allah, ne alakası var ya? Tamam yani benim eşim beni olduğum gibi beğeniyor.
Kızım, Adem gibisi de olsa erkek milletine fazla güven olmaz. Kocanı elinde tutmak için çabalayacağım bir zahmet.
Hadi sen şu arkadaşlarını topla gidiyoruz de. Çünkü bunlara kalırsa bütün gün otururlar. Benim bir sürü işim var, daha Ece'yi alacağım okuldan. Hadi teyze.
İyi bari.
Zamanın doluyor Yasemin Hanım. Dediklerimi unutma.
Araba tuttu beni biraz. Bir yerde bir hava alabilir miyiz?
Olur. Müsait bir yerde duracağım.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Sağ olasın.
İşinden memnun musun? Hani senin gibi bir adam sıkılmıyor musun yani? Sürekli benim etrafımda dolaşıyorsun falan.
Kendinizi bu kadar önemsiz görmeyin.
Öyle demek istemedim ama. Ama bundan önceki hayatın daha macera doluydu, daha aksiyonluydu. Hayalindeki iş bu değildi herhalde.
Doğru. Doğru tabii. Değildi.
İşini de seviyordun. Özlemiyor musun?
O benim için sadece iş değildi.
Niye bıraktın o zaman?
Son görevimde yaralandım. Çok ağır yaralandım. Sonra kızımın yanında olmayı tercih ettim diyelim.
Kızın çok şanslı. Keşke her baba senin gibi olsa.
Sen iyi bir adamsın.
Abla beni tutman gerekiyor.
Hmm, gel bakalım.
Ayakkabı almaya gideceğiz değil mi anne?
Evet, gideceğiz.
Yaşasın. Olursak bir de renkli toka alalım mı?
Alırız tabii. Renkli toka da alırız. Sen renkli toka mı istedin?
Evet.
<laughs> Tamam. Hadi bakalım. Üşümüyorsun değil mi? Tamam.
Dün gece gittiğimiz yer kime ait biliyor musunuz?
Nereden bilebilirim?
Mekanın sahibi Osman Yıldız. Tanıdık geldi mi?
Babamın ne alakası olabilir ki böyle bir işle?
Bilmiyorum. Belki siz biliyorsunuzdur.
Ben babamı on beş yıldır görmüyorum. Yaşıyor mu, öldü mü onu bile bilmiyorum.
Yaşıyor. Şu an kendisi hapishanede. Soruşturdum, araştırdım.
Niye öyle bir şey yaptın ki? Ha sen dedektiflik mi yapıyorsun yoksa beni mi koruyorsun?
Timur Bey polise gitmemekte ısrar edince iş gene bana düştü.